Yani ezan okunurken konuşmamak lazım. Bakın Efendi Hazretlerimizden kulaklarımla duydum, bugün gibi kulağımda aşağı yukarı otuz sene önce buyurdular ki men tekelleme indel ezan khife aleyhi min zevalil iman. Ezan okunurken konuşanın imanının gitmesinden korkulur. Bak imanı gitti demiyor. Korkulur. Bu tehlike var. İman ne zaman gider? Son nefeste en korku, en tehlikelisi. Son nefeste imanın gitme tehlikesi var. Çünkü dersimizin başına bir ayetle başladık. Neydi o? Ve men yuazzim şairallah. Kim Allahu Teala'nın dininin sembollerine, şiarlarına, Allah'ın dininin alametlerine, Allah'ın dinini, İslam'ın göstergesi olan şeylere aşırı derecede hürmet eder, onları gözünde büyütürse fe inneha, demek o min takvel kulub, kalplerin kalplerdeki Allah'a olan saygı ve Allah korkusundandır. Demek kalbinde var ki o e, şiara tazim ediyor. Bugün adam ezan okunuyor, kendi konuştuğu lafı önemseyip de onu kesmiyor. Efendime söyleyeyim, bacak bacak üstüne atmış, bacağını bacağının üstünden indirmiyor. Sigara ağzında adam ezan okunuyor, hiç duymuyor bile. Duymuyor bile. Kafirleri demiyorum. Kafirler, müminlerden bahsediyorum. Peki bu kafir olur mu? Olmaz. Ama yani herhalde iyi bir, mübarek bir, muhterem bir mümin de olmaz böyle bir insan. Ezan okunurken yan gelip yatan, kendine çeki düzen vermeyen. Bak ne diyor Allah-u Teala? Allah'ın dininin sembollerine kim tazim eder, hürmet ederse o, o kişinin kalbinde Allah'a olan saygıdandır. Etmezse o yok demek veya az demek. Hemen bunun bu ayetin gerisinde, e, Hac suresinde bu ayet-i kerime hemen gerisinde buyuruyor. Ve men yuazzim hurumatillahi fehuve hayrun lehu inde rabbih. Kim Allahu Teala'nın dininde, Allah katında hürmetli, çok mübarek, çok değerli olan şeyler vardır. Kim onlara efendim tazim ederse o onun için en hayırlısıdır. Onun için aziz kardeşlerim, yani kulağımız ezanda olacak.